Normal doğum, normal vajinal doğumdur. Normal vajinal doğum, doğum sancılarının 37 ila 41. gebelik haftaları arasında kendiliğinden başlayıp bebeğin doğum kanalından ilerleyerek vajinadan dışarı sağ salim çıkmasıdır. Bunun dışındaki bütün doğum türleri müdahaleli doğum başlığı altında toplanır. Doğum suni sancı ile olursa indüksiyonla, vakum, forceps gibi araçlarla olursa araçla müdahaleli vajinal doğum denir. Batından cerrahi yolla rahim kesilerek yapılan doğuma ise sezeryan ile doğum denir. Müdahaleli vajinal doğum veya sezeryan ile doğum için tıbbi bir gerekçe yoksa normal vajinal doğum en sağlıklı doğum şeklidir. Sağlıklı gebelik süreci ve doğum için üreme çağındaki kadınlara yönelik gebelik öncesi bilgilendirme ve eğitim çalışmaları yapılmalıdır. Gebelik planlayan her kadın gebelik öncesi değerlendirilmeli, muayene edilmeli ve gerekli tetkikleri yapılmalıdır. Gebelik takibinde anne düzenli kontrollere çağrılmalı, bebeğin ultrason ile değerlendirilmesi yapılmalıdır. Annede ve bebekte gebeliğe bağlı olabilecek hastalık ve komplikasyonlar öngörülerek gerekli önlemler alınmalı ve tedavileri yapılmalıdır. Doğum başladığında zihinsel ve fiziksel yönden hazır olmalı ve süreç boyunca gebeye ilgili ebe tarafından profesyonel destek sağlanmalıdır. Bu nedenle her gebe son 3 ayında doğum yapacağı hastanenin gebelik okuluna başvurarak doğum süreci konusunda bilgilendirilmeli, doğuma hazırlayıcı ve doğumu kolaylaştıran egzersizler yaptırılmalı, doğumhane gezdirilmeli, doğum ekibi ve çalışma düzeni tanıtılmalıdır. Bu bağlamda bir kadın doğum ve tüp bebek uzmanı olarak ben, üreme çağındaki kadınlarımızla ve gebelerimizle tavsiye niteliğinde bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Doğum yaşı. Kadınların normal doğum yaşı 18 ila 35 yaş arası olmalıdır. Normal vücut ağırlığı vücut kitle indeksi ile hesaplanır ve 18 ile 30 bandında olmalıdır. Doğumdan sonra ikinci gebelik düşünülüyor ise iki gebelik arası süre 2 ila 5 yıl olması gerekir. Zihinsel ve fiziksel olarak bakabilecek kadar çocuk yapmalı ama bu sayı 5'in üzerinde olursa ciddi sorunlar görülebilir. Şeker, yüksek tansiyon, tiroid, ileri düzeyde kansızlık, cinsel yolla bulaşan enfeksiyon gibi hastalıklar iyileştirilmeli ve tedavisi düzenlenmeli, risk faktörleri varsa giderilmeli veya azaltılmalıdır. Gebelikten en az bir ay önce folik asit başlanmalı, sigara, alkol veya madde kullanımı sorgulanmalı, varsa mutlaka bıraktırılmalıdır. Anne olmak isteyen bütün kadınlarımıza zahmetsiz gebe kalmalarını, problemsiz gebelik ve doğum süreci geçirmelerini ve kucaklarına sağlıklı bir bebek almalarını diliyorum. Hoşça kalın.